Herkese merhaba. Q20107 kodlu motorlarımızla yaptığımız sistemlerde ölçüler uzun olduğu zaman 3 metrenin üzerine çıktığımızda müşterilerin de talebine göre kargolarda gönderilme kolaylığından dolayı raylarımızı iki parça yaparak gönderiyoruz. İki parça geldiğinde raylarımız ortadan bölünmüş iki parça bu şekilde raylarımız geliyor. Kutudan motorumuz çıkıyor, kumandamız çıkıyor ve de en önemli noktası mil birleştirme aparatı dediğimiz bu parça genelde kutunun içerisine bu şekilde bantlayıp gönderiyoruz. Bu en can alıcı parçamız. Şimdi birleştirme sistemini birlikte yapıyoruz. Raylarımızı getirdik. Genelde vidalarımız üstüne bu şekilde takılmış olarak geliyor. Bu vidaları öncelikle söküyoruz. Şimdi bu parça en önemli, en can alıcı parçamızı kutudaki yerinden alıyoruz. Bir saniye, evet, bu noktaya koyuyoruz. Bu millerimizi birleştirme oluyor. Karşılığına da geçiriyoruz. Geçirelim. Evet. Kapatıyoruz. Şimdi vidalarımızı kapatacağız. Raylarımız birleşti. Şimdi motorumuzu takıyoruz. Genelde motorumuz ve kumandamız tanıtılmış olarak size geliyor. Kanalları oturttuktan sonra motorumuzu takıyoruz. Tık sesini duyduk ve de bunu raya oturtuyoruz. Oldu.